Evet, şu an karşımda bakın 125 kişi var. Bu 125'e karşı ben tek başıma dalmaya çalışacağım. Fakat şunu da belirteyim, canımın %50'si var şu an. Hani birazcık zor olacak ama deneyeceğim bakalım. Bu videoda Bannerlord'da bütün yeteneklerimi fullledikten sonra oyun içindeki değişimleri sizlere göstereceğim. Eğer ki videonun sonunda videoyu beğenirseniz videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Öncelikle bakın şurada da karakter ekranında da görebileceğiniz gibi beceriler var ve ben burada sadece demircilik hariç bir de cazibe hariç hepsini fullledim. Cazibeyi az önce fulllemiştim fakat oyun aniden kapandığı için, ben kapattığım için save'i almamış olsa gerek ki burada cazibe gözükmüyor maalesef. Ama onu da sonra inceleyebiliriz. Aynı şekilde demirciliği de. Şu an ben daha çok neler üzerinde odaklanacağım. Bir savaş açacağım aynı şekilde. O şekilde şu an görmüş olduğunuz gibi 3.5 birlik hızım var ve 1258 kişilik bir kapasitem var. 1258 kişi burada görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok yüksek bir sayı ve ayrıca bütün şehirleri alırsanız da 1500'e kadar çıkıyor. Ben denedim az önce. Şimdi bakın şurada mesela kime savaş açsam diye düşünüyorum ve şunu da göstermek istiyorum ki burada da erzak kısmı gerçekten çok yüksek. Burada da erzak hiç bitmeyecek diyor. Yani hiç erzak kullanmıyoruz bile. Ve ayrıca şöyle hemen girelim ve sizlere göstermem gereken bir şey var. Şurada bir süre burada bekle diyorum ve burada can puanıma 530 diyor. Oyunun ilk verdiği bize 100 oluyor ki çok fazla hemen hemen artmıyor ve çok hızlı bir şekilde doluyor. Görmüş olduğunuz gibi can puanımın çok yüksek olmasına karşın gerçekten çok hızlı bir şekilde artış gösteriyor. Bu da önemli bir şey. Ve burada da tabii <laughs> birlik giderleri 1200 kişi aldığım için ve bunların hepsi de deneyimli olduğu için seviye olarak sizlere de göstereyim birliğimi. Bakın buradakilerin çoğu da zaten bayağı seviyeli askerler olduğu için burada günlük 40.000 dinar harcamam gerekiyor. Yani bayağı fazla bir miktar, tabii oyunun sonuna geldiğinizde çok önemseyeceğiniz bir rakam olmaktan çıkıyor. Onun dışında da burada görmüş olduğunuz gibi 1200 gerçekten çok iyi ve bir anda canım doluyor ve nüfus kısmı da destekçiler diyor, artı 5 veriyor. Tabi burada garnizon birlik giderine <laughs> nasıl olduysa artı gösteriyor. Oyunda bug mı oldu artık onu bilmiyorum. Ondan sonrasında işte görmüş olduğunuz gibi gerçekten hani miktar fazla. Ondan sonrasında ise mesela denemek istiyorum. Şuradan mesela birini bulmam gerekiyor. Zaten bizi zor yenerler. 1200 kişiyiz tek başımıza. Ve buradan hemen savaş açacağım. Dur şöyle taleplerim tekrarlıyorum. Tamamdır. Merhamet bekleme dedi. Tamam dedim ben de. Bakın Şöyle göstereyim. Şimdi savaş ekranı gelecek ve buradan okçuları seçiyorum. Okçuları seçtikten sonra geliyor ve gerçekten burada çok kasıyor şu an. Ve gördüğünüz gibi at çok kötü değil. Burada görmüş olduğunuz gibi atın manevra kabiliyeti gerçekten çok yüksek. Bakın yani at nasıl dönüyor sizlere şöyle göstereyim. Şu an bunlar geliyor ama umurumda değil çünkü 500 can var. Bakın at nasıl dönüyor şu an. Bakın bakın at nasıl dönüyor. Öyle bir dönüyor ki gerçekten çok iyi ve şu an bunlara ben saldırı emri vermeyeceğim çünkü ihtiyacım yok. Şöyle hemen gidelim. Burada bir sürü asker var zaten. Şu değil de şunu alacağım bakın. Çift elli silah olması lazım. Gerçekten çok hasar var bakın. Bir tanesi vuracağım, vuramadım. Vursam göreceksiniz. Bakın şöyle 1100 vuruyor. 1100 ne demek? Bakın. Bakın adam vuramıyorum. Çok hızlı hareket ediyorum. Atı zaten direkt yere düşüyor atına gelirse. Yani zaten 200-300 hasara yere düşerken ben 1000-1500 vurduğum için tabii bizimkiler daha dalmıyor. Yani savunuyorlar sadece. Ki ben tek başıma bile belki alabilirim. Hani onu da belirteyim. Gerçekten çok iyi zırhlarım da var şu an oyunda. Yani aldım, para hilesiyle bir şeyler yaptık. Ondan sonrasında ise gördüğünüz gibi şimdi ben bunlara bir dalacağım. Ondan sonrasında bakın hiçbir şey yapmıyorum. Hiçbir şey yapmamama rağmen burada görmüş olduğunuz gibi şöyle vuramadım. Adamlara yürümem yetiyor. Sadece yürümem yetiyor. Yürürsem eğer direkt ölüyorlar. Yani ölmüyorlar ama bayılıyorlar. Yürümemin bile yetmesi büyük bir aslında yetenek gerektiriyor. Bakın kaç vuruyorum kaç. Attan ineyim bakın. Attan ineceğim. Gelsinler. Bak bak nasıl vuruyorum nasıl. Tabi bunlar kalkanlarını indirirse işin o kısmı da var biraz. 800 vurdum. Adamların kalkanları kırılıyor mu? Ne oluyor anlamadım. Galiba kalkanları kırılıyor. Böyle geri geri gideyim de şunlara bakın bakın. 1000 vuruyorum. 400 isabet ederse 2000'e kadar çıkıyor. Şöyle. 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 Abi gerçekten çok iyi. Bakın canım da çok fazla zaten. Bir de kolay modda oynuyorum galiba. Tam bilmiyorum. Zor modda olabilir şu an bu. Kolay da olabilir. Hiçbir fikrim yok. Ama gerçekten vuruyor mu? Vuruyor gerçekten. Hani şimdi bir şey diyemeyeceğim. Çok iyi vuruyor. Bakın burada da altta artık benim tutsamsın. Tamamdır. Tamamdır. Burada aynı şekilde askerler de geliyor yetenek olarak. Ondan sonrasında ise buradan emin misin diyor. Tamam diyorum. Bakın askerlerin 22.000 tecrübe kazanacak diyor. Bu yazmıyordu normalde, nasıl oldu bilmiyorum. Ondan sonrasında ise hiçbir şey yapmıyorum. Bakın hiçbir şey yapmıyorum. Sadece atı sürdüm arkadaşlar. Atı sürdüm ama hiç ölen olmuyor tabii böyle sürünce. Onu da belirtmek lazım.
Tabi hızlı gitmeniz lazım hızının kaybolmaması için. Öteki türlü hızını hemen kaybediyor. Hızlı bir şekilde gücünüzü toplayın ve öyle dalın. Ki gerçekten hani bayağı iyi vuruyoruz şu an. Bakın. Evet, şu an karşımda bakın 125 kişi var. Bu 125'e karşı ben tek başıma dalmaya çalışacağım. Fakat şunu da belirteyim, canımın %50'si var şu an. Hani birazcık zor olacak ama deneyeceğim bakalım ve elimde okta olacak. Oyunun sonuna doğru oku da denerim. Tabii önce ben bunları temizlemem gerekiyor ki <laughs> yani teklemesinler beni. Teklemezler diye düşünüyorum ama tabii %50'si olmayınca canın ciddi bir problem oluyor. Hemen bakın abi oradan geliyorlar, hemen atlar geliyor. Ben bunları hemen hop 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 dedik. Hop dedik. Birini indirdim. Kullanamadım. Yani gördüğünüz gibi aslında iş hilelerde bitiyor biraz da. Tabii benim birazcık daha düz bir alana çıkmam lazım. Ben çıkamıyorum şu an düz bir alana ki çıksam rahatlayacağım. Buradaki adamlar beni çok darlıyor şu an. Hızımı alamıyorum. Hızımı alsam bunları bir geçireceğim de. Hızımı alamıyorum. Bakın abi. Hızımı alamıyorum. Bir vuramadım. Ha, 900 vuruyor arkadaşlar. 900, 1000, 200, 1200. Tabii benim şu an buradan kaçmam gerekiyor. Çünkü bu adamlar gerçekten çok fazla vuruyor bana. Abi aranıza almayın. Aranıza almayın. Kaç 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 kaç. Aranıza almayın beni. Tabii biraz da oyunun kolay modda oynuyorum galiba. Onun da etkisi var biraz. <laughs> Onun çok büyük bir etkisi var. Hani söylemekte fayda var. Yani şöyle bakın, 4 kişiyi bir anda biçtim yine. İkişer birer hasar vurabiliyorlar. Birer ikişer, evet. Birer ikişer. Yine Türkçeyi katlettik. Böyle. Adam kalmadı. Aldık galiba. Aldık galiba biz bu maçı. Maçı diyorum, savaşı. Oğlum adam ölmedi. 1400 vurduk ve öldü. 120 kişiyi %50 canımla indirdim. Şimdi tabi burada yine <laughs> karşılaştık. Dördüm kaçmadı, bana saldırıyor. Bu nasıl bir özgüven, sormak lazım. Arenaya git dedim, turnuvaya katıl dedim. Ondan sonra ise buradan turnuvaya katılacağım. Bakın toplam diyor, buradaki parayı koyabiliyoruz. Ama ben şimdilik koymayacağım, ihtiyacım yok zaten. Bakın şuradan kılıcımı aldım. Tabii kılıç çok işimi görür yine. Bakın 88 bir vuruyorum zaten hızlı hızlı. Çok iyi bir şekilde vuruyorum. Ondan sonra ise bakın buradan indirdim tekte. Ondan sonra burada çeşitli silahlar veriyor. Ve ben şöyle şuna bir tane vurayım dedim. 320 atına hasar vurdum. Ondan sonra yani gerçekten çok hızlı bir şekilde alıyorum. Ve okçuluk bakın şöyle hemen bakın nasıl da geliyor. Çok iyi.
Şöyle vurdum. Vurdum. Vuramadım. Kılıçla vurayım. Kılıçla da gerçekten çok iyi hasarlar veriyorum. Ama ben adamın kalkanını vurmak istiyorum. Abi adam gardını almıyor ve canım çok az düşüyor fark ettiyseniz. Gösterdiğim gibi gerçekten çok etkili. Aynı şekilde becerileri fullersem burada birini bulmam gerekiyor. Mesela Moncho bulalım. Moncho bulduktan sonra diyelim ki şuradan Makeb'in içindeymiş. Buradan tımar satışı yapabiliyormuşuz. Bakalım Makeb'e gittim. Yani tımar satışı alışı yapabiliyormuşuz. Ticareti fulllediğim için kaleye git dedim. Moncho'yu gördüm. Konuş dedim. Ondan sonra adınızı öğrenebilir miyim dedim. Ondan sonra pardon dur. Konuşmak istediğim bir şey var. Teklif var dedim, doğru. Bu kaleleri ver bana dedim. Ne kadar istiyorsun dedim. Yok artık dedim, dur. Bir şey var dedim. Ondan sonrasında ise böyle şunları ver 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 ver. Ondan sonrasında ise 11 milyonu verdim. İdare eder diyor. İyi güzel. Yani adamların kalelerini aldım. Bu da gerçekten iyi bir özellik. Yani kaleden çok, evet kale de aldım. Ve şehir de aldım. Ve şunu fark ettim ki ben bu hileleri yaptıktan sonra göreceğiniz gibi burada, eğer ki gördünüz mü bilmiyorum. Bakın yağmacıların sayısı çok fazla arttı bazı bölgelerde ve sayılarının yanında burada nüfusları da nüfus ne dersiniz arttı. Bakın 37 tane yağmacı, 24 yağmacı yan yana geziyor. Gerçekten çok fazla denilebilir. Ondan sonra başka ne var diyebilirim. Başka bizi gerçekten çok iyi hızlandırıyor. Ki bunu da nereden görebilirim? Envanter dedim. Şu an envanterim dolu. Envanteri komple bir indireyim bakalım. Şöyle hemen envanteri de indirdim. Şu yayı aldım. Yayı kullan dememe gerek var mı bilmiyorum. Yok. Sonra kuşan dedim. Kuşandım. Tamamdır. Bakın şu an 8.3 yürüyebiliyorum, koşabiliyorum. Gerçekten çok iyi. Bakın nasıl da hızlı gidiyorum. Normalde 6-7 falandır. Yine hız da veriyor aynı şekilde. Tabi destekçiler veriyor yine aynı şekilde fullleyince. Ondan sonrasında ise erzak ihtiyacınız olmuyor. Erzak ihtiyacınız olmaması da gerçekten çok iyi bir özellik. Ondan sonrasında ise burada at gerçekten çok hızlı. Başka neler var? Yani başka ne olabilir? Başka düşünüyorum. Can puanımız gerçekten çok. Ondan sonrasında ise tabi birlik büyüklüğü inanılmaz bir artış gösteriyor bizlere. 1500-1600'lere kadar çıkabiliyor. Tabi ben bütün yerleri alırsam mesela dedim. Ondan sonra adet olduğu üzere diyor.
Olabilir dedi. Bakın %100 oran veriyor bizlere. Gerçekten çok iyi. Oranını da artırıyor. Cazibe bastığımız için dedim ama cazibe basmadım aslında o kadar da. Ve gördüğünüz gibi hani burada evlilik olayında çok iyi bir şekilde etkiliyor. Evet, birçok ortak noktamız var diyor. Evet, burada da belki birlikte geleceğimizi konuşmalıyız çıkıyor. Ondan sonra bakın oranlar biraz düştü. Tabii cazibe lazım. Ama o bende olmadığı için birazcık hani onu ekleyemedim. Cazibe de aynı şekilde sizi etkileyecektir. Oranları artıracaktır. Tabii ki de Monçuk'la konuşmak gerekiyor. Şimdi şöyle şöyle tabii belli bir miktar veriyoruz. Ondan sonrasında da evlilik oluyor. Bu oranı da cazibeyle arttırabiliriz dedim. Peki ben Monçuk'a savaş açarsam ne olur? Buradan. Tamamdır. Şu an çık dedim. Savaş açtık. Bir tık sinirlendirdik galiba. Peki bundan sonra mesela bir kuşatma yapmak istesem ben kuşatma yapmak istedikten sonra kenti kuşat dedim. Bakın kenti kuşat dedikten sonra malzemeler ne kadar hızlı üretiliyor bakalım. Şöyle hemen bastım. Bakın ateşli balista diyor. Ateşli silahlar üretebiliyorum artık. Şöyle rezerve taşı dedim. Ondan sonrasında ise ateşli mancınık, balista, normal balista. Bakın daha hızlı oluyor sanki nispeten. Bakın daha iyi, nispeten daha hızlı denilebilir. Şöyle hemen mancınık yerleştiriyorum. Şunları hemen yerleştirdim. Bakın. Tabii canları da daha iyi oluyor. Daha iyi vuruyorlar. Canları daha iyi yerleştirdim. Bakın. Daha hızlı oluyor. Daha canları iyi. Haliyle tabii daha güçlü olmuş oluyoruz. Ki çok hızlı bir şekilde hepsi kırıldı. Bakın normalde bu çok zor olur. Canı çünkü çok fazla. Mesela asker gönder dediğimde de 2 kayıpla sadece kurtulmuş oldum. Yine kayıplarda etkiliyor diyebilirim. Ve tutsak çok veriyor. Asker bazen çok veriyor. Burada ne kadar tecrübe kazanacağı da yazıyor. O da almış olduk. Peki burada mesela ben asker gönder deseydim. Yani mesela büyük bir ordu bulsam. Şuradan mesela Mesu'yu buldum. Mesu'yu bulduktan sonra hemen şöyle savaşta olduğumuzu biliyorsun dedim. Asker gönderdim. Bakın kaç kayıp verdim. 0 kayıp verdim. Tabii nüfus, yani bu ordudaki nüfus çok fazla ama şunu da belirtmek isterim ki yine 5-10 kayıp veriyorsunuz normal şartlarda. Hani bunda önemli etkisi var dediğim gibi becerilerin aynı şekilde. Yani o zaman video burada bitsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.